Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu dördüncü sınıf Türkçe dördüncü fasikülde yer alan cümle bilgisi ile ilgili konularımızı işleyeceğiz. Haydi dersimize başlayalım. Gerçek ve hayal ürünü ifadeler. Gerçek hayatta yaşanması mümkün olan, ispatlanan ifadeler gerçek ifadelerdir. Gerçek hayatta gerçekleşmesi mümkün olmayan, düş gücüne dayanan ifadeler ise hayal ürünü ifadelerdir. Örneğimize bakalım. Bahçeye yeni fidanlar diktim. Bu ifade gerçek hayatta yaşanması mümkün olan, yani gerçek bir ifadedir. Minik kelebek bir an için düşündü. Bu ifade ise gerçek hayatta gerçekleşmesi mümkün olmayan hayal ürünü bir ifadedir. Örnek sorumuzu çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçek olmayan hayali ögelere yer verilmiştir? Seçeneklerimize bakalım. Sergideki resimler özenle seçilmişti. Bu ifade gerçek bir ifadedir. Doğayla ilgili şiirleri etkileyiciydi. Bu ifade gerçek bir ifadedir. Son hikayesini de bitirmek üzereydi. Bu ifade de gerçek bir ifadedir. El ele tutuşan çiçekler kırları süslüyordu. Bu ifadede çiçeklerin el ele tutuşması gerçek hayatta gerçekleşmesi mümkün olmayan bir olaydır. D seçeneğindeki ifade hayali ögelerin yer aldığı hayal ürünü bir ifadedir. Doğru cevap D seçeneği. Neden sonuç belirten cümleler. Bir durum ya da olayın gerçekleşmesinin bir nedene bağlı olduğu cümlelere neden sonuç cümleleri denir. Bu cümlelerde çünkü, için, dolayısıyla gibi ifadeler kullanılır. Örneğimize bakalım. Elektrikler kesildiği için ödevimi yapamadım. Ödevimi yapamadım, sonuç. Neden ödevimi yapamadım? Elektrikler kesildiği için ödevimi yapamadım. Elektrikler kesildiği için neden? Görüldüğü üzere cümlemiz neden sonuç cümlesidir. Bugün parka gidemedik çünkü hava soğuktu. Bugün parka gidemedik, sonuç. Neden bugün parka gidemedik? Hava soğuk olduğu için parka gidemedik. Hava soğuktu, neden?
Görüldüğü üzere bu cümlemizde neden sonuç cümlesidir. Örnek sorumuzu çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur? Seçeneklerimize bakalım. Pikniğe gidemedik çünkü yağmur yağdı. Pikniğe gidemedik sonuç. Neden pikniğe gidemedik? Yağmur yağdığı için pikniğe gidemedik. Yağmur yağdı neden? Bu bir neden sonuç cümlesidir. Baharın gelmesiyle her yer yemyeşil oldu. Her yer yemyeşil oldu sonuç. Neden her yer yemyeşil oldu? Baharın gelmesiyle her yer yemyeşil oldu. Baharın gelmesiyle neden? Bu cümle neden sonuç cümlesidir. Arkadaşına güvendiğinden gelmiş. Gelmiş sonuç. Neden gelmiş? Arkadaşına güvendiğinden gelmiş. Arkadaşına güvendiğinden neden? Bu cümlemizde neden sonuç cümlesidir. Giderken bize de uğrayacakmış. Neden bize uğrayacakmış? Sebebi belli değil. Bu cümle neden sonuç cümlesi değildir. A, B ve C seçeneklerindeki cümleler neden sonuç cümlesidir. D seçeneği ise neden sonuç cümlesi değildir. Doğru cevap D seçeneği. Karşılaştırma cümleleri. Karşılaştırma neye denir? Kişi, olay ve nesnelerin aralarındaki benzerlikleri veya farklılıkları belirtmeye karşılaştırma denir. Karşılaştırma cümlelerinde daha, gibi, benzer, farklı, kadar, aynısı gibi ifadeler kullanılabilir. Örneğimize bakalım. Can'ın boyu Esra'nın boyundan uzundur. Bu cümlede Can'ın boyu ile Esra'nın boyu karşılaştırılmış. Ahmet, Ercan gibi hızlı koşabiliyor. Bu cümlede Ahmet ile Ercan hızlı koşma bakımından karşılaştırılmış. Örnek sorumuzu çözelim. Aşağıdakilerden hangisi karşılaştırma cümlesidir? Seçeneklerimize bakalım. Öğrencilerin hepsi sıra oldu. Burada karşılaştırma yok. Süt almaya markete gitti. Karşılaştırma yok. Geçen yıl okulumuz bu kadar kalabalık değildi. Bu ifadede geçen yıl ile bu yıl arasında öğrenci sayısı açısından bir karşılaştırma yapılmıştır. Sıcaktan çok bunaldı. Burada karşılaştırma yok. C seçeneğindeki ifadede karşılaştırma yapılmıştır. Doğru cevap C seçeneği.
Benzetme cümleleri nedir bakalım? Bir kavramın, varlığın ya da durumun özelliklerini anlatımı güçlendirmek için başka varlık, kavram ya da duruma benzetilmesinden oluşan cümlelere benzetme cümleleri denir. Örneğimize bakalım. Ahmet aslan gibi hızlı koşuyor. Bu cümlede Ahmet aslana benzetiliyor. İnci gibi beyaz dişleri vardı. Bu cümlede ise dişler inciye benzetiliyor. Örnek sorumuzu çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzetme vardır? Seçeneklerimize bakalım. Toprak kokusu her yeri sardı. Bu ifadede benzetme yok. Serdar arı gibi çalışkandır. Bu ifadede Serdar arıya benzetilmiştir. Benzetme var. Rüzgar hızını arttırdı. Bu ifadede benzetme yok. Oyuncak almak için para biriktirdim. Bu ifadede de benzetme yok. B seçeneğinde benzetme vardır. Doğru cevap B seçeneği. Örneklendirme cümleleri. Örneklendirme nedir? Cümlede verilen düşünceyi daha anlaşılır hale getirmek ve açıklamak için konuyla ilgili örnekler verilmesine örneklendirme denir. Örneklendirme cümleleri anlatılmak istenenlerin daha anlaşılır ve kalıcı olmasını amaçlar. Örneğimize bakalım. Kara taşıtlarına otobüs ve otomobil örnek verilebilir. Bu cümlede otobüs ve otomobil örnek olarak verilmiştir. Kışın hasta olmamak için portakal ve mandalina gibi meyveler yemeliyiz. Bu cümlede ise portakal ve mandalina örnek olarak verilmiştir. Örnek sorumuzu beraber çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde örneklendirme yapılmıştır? Seçeneklerimize bakalım. Günümüzde bazı çocuk oyunları unutulmaya yüz tutmuştur. Çelik çomak, saklambaç. Bu ifadede bazı çocuk oyunlarının unutulmaya yüz tuttuğu anlatılmıştır. Anlatımın kalıcı olması için ise unutulan çocuk oyunlarından örnekler verilmiştir. Yani örneklendirme yapılmış.
Yöresel yemeklerimizden bazıları dünyaca ünlüdür. Burada örneklendirme yapılmamış. Antalya doğal güzelliği ile turistleri büyülüyor. Örneklendirme yapılmamış. Sudan korktuğu için bir türlü denize giremiyordu. Burada da örneklendirme yapılmamış. A seçeneğindeki ifadede örneklendirme yapılmıştır. Doğru cevap A seçeneği. Cümle yorumlama. Cümle yorumlama neye denir? Bir cümlede anlatılmak isteneni, verilmek istenen mesajı belirlemeye cümle yorumlama denir. Örneğimize bakalım. Yağmurun ardından çıkan gökkuşağını herkes merakla izledi. Bu cümleden aşağıdaki sonuçlar çıkarılabilir. Yağmur yağmıştır. Yağmur dinmiştir. Gökkuşağı çıkmıştır. Herkes gökkuşağını izlemiştir. Örnek sorumuzu çözelim. Bu cümleden aşağıdakilerden hangisini çıkaramayız? Yolun kenarındaki meyve ağaçlarını geçince piknik alanı karşımıza çıkıyor. Seçeneklerimize bakalım. Yolun kenarında ağaçlar vardır. Bu sonucu çıkarabiliriz. Gidilen yer piknik alanıdır. Bu sonucu çıkarabiliriz. Ağaçlar meyve ağacıdır. Bu sonucu çıkarabiliriz. Ağaçlardan biri elma ağacıdır. Verilen cümlede meyve ağaçlarının çeşitlerine yer verilmemiştir. Verilen cümleden ağaçlardan biri elma ağacıdır sonucunu çıkaramayız. Doğru cevap D seçeneği. Cümlede anlatım bozukluğu. Aynı anlama gelen sözcüklerin veya söz gruplarının aynı cümle içinde kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Örneğimize bakalım. Selin henüz hala eve gelmedi cümlesinde altı çizili sözcükler eş anlamlıdır. Henüz ile hala sözcükleri eş anlamlı sözcüklerdir. İki sözcük de aynı anlamı karşıladığı için biri gereksizdir. Cümle Selin henüz okula gelmedi şeklinde düzeltilebilir. Anlamca birbirini kapsayan sözcüklerin bir arada kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar.
Örneğimize bakalım. Arkadaşımla karşılıklı konuştuk cümlesinde karşılıklı sözcüğü gereksiz kullanılmıştır. Çünkü konuşmak karşılıklı yapılan bir eylemdir. Cümle arkadaşımla konuştuk şeklinde düzeltilebilir. Anlamca çelişen sözcüklerin kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Örneğimize bakalım. Etkinliklerim tam olarak bitti sayılır cümlesinde tam olarak ve sayılır sözcükleri arasında çelişki vardır. Cümle etkinliklerim tam olarak bitti ya da etkinliklerim bitti sayılır şeklinde düzeltilebilir. Sözcüklerin yanlış anlamda kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Örneğimize bakalım. Selin'in boyu iyice büyüdü cümlesinde uzadı sözcüğü yerine büyüdü sözcüğü yazılarak anlatım bozukluğu yapılmıştır. Cümle Selin'in boyu iyice uzadı şeklinde düzeltilebilir. İşi yapan ile hareket, iş bildiren sözcüğün uyumsuzluğu anlatım bozukluğuna yol açar. Örneğimize bakalım. Annem ve babam markete gittim cümlesi annem ve babam markete gittiler şeklinde düzeltilebilir. Örnek sorumuzu çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yapılmıştır? Seçeneklerimize bakalım. Ayşe'yi aşağı yukarı tam iki yıldır tanırım. Burada aşağı yukarı ve tam sözcükleri birbiriyle çelişmektedir. Anlatım bozukluğu yapılmış. Varlıklı bir ailenin tek çocuğuydu. Anlatım bozukluğu yok. Yetkililer henüz bir açıklama yapmadı. Anlatım bozukluğu yok. Kardeşim bütün soruları çözdü. Anlatım bozukluğu yok. A seçeneğinde anlatım bozukluğu yapılmıştır. Doğru cevap A seçeneği. Arkadaşlar dersimizi burada bitirdik. Konularımızın pekişmesi için hazırlanan etkinlikleri, testleri, ev çalışmalarını size bırakıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.